Ayet ile başlayan bir kitap düşünün. Bu dua kitabı değil. Bu bir girişimcilik kitabı. Evet, yanlış duymadınız. Girişimcilik kitabı. Kitabın ilk sayfası İsra on üç ayeti ile başlıyor. Sizce bu kitap neden İsra on üç ayeti ile başlıyor? Ayet şöyle. Biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık. Bu kitap neden bu şekilde başlıyor biliyor musunuz? Bu kitabı geleceğine saygı duyan, finansal ve zamansal özgürlüğün arayışında olanlara, ön yargısız herkese zaman kaldıracı teklifini sunma yolunda profesyonelleşmek isteyenlere ithaf ediyorum diyerekten devam ediyor bu kitap. İçindekiler motivasyon girişi on dokuzuncu yüzyıl, yirminci ve yirmi birinci yüzyılı ele alıyor. Zaman kaldıracı, pasif gelir, peynirimi kim kaptı hikayesi, zengin baba yoksul baba, profesyonel ol, hayallerimizi çalan neydi, mazeret kabul etmeyin, muhtemel mazeretler, kişisel satış, e-ticaret sektöründe değer odaklı satış, korku nedir, ön yargınızı da bahane etmeyin, Rebat Yolcusu, bilinçsiz sözlük ve forum sitesi yazarlarına, e-ticaret sektörüne başladıktan sonra profesyonel şekilde nasıl çalışılır, Pareto ilkesi, A K T kırk sekiz eğitimi, yağmur dansçıları, evet diyen girişimci ruhları nerede bulabilirim, tüyo, sır, KOBİ görüşmesi, dört çeşit insan tipi, öğreteceğiniz dört şey var. İnsan nasıl bir şekilde girişimci olur? Girişimci insan nasıl giyinir? Alfa nedir? Başarısızlıkların nedenleri nedir? Zinciri kırma, Rebat Yolcusu andı. Yıldan yıla ajandamdan paylaşmak istediğim önemli notları. Profesyonel Rebat Yolcusu tesisi. İşte bu kitap bunları ele alıyor arkadaşlar. Bu kitabı yazan kişi şahsım olmak üzere biyografimi bu şekilde devam ettiriyorum. sıfır altı sıfır iki bin dokuz yüz doksan tarihinde Düzce'de doğdu. iki bin yılından bu yana Belagat mahlası altında şiirlerini yazdı. iki bin beş iki bin yedi yılında Düzce Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nde okudu. iki bin dokuz yılında Eskişehir Anadolu Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümü okudu. iki bin on iki yılında e-ticaret sektörü ile tanışıp birçok firmada faaliyet gösterdi. iki bin on beş yılında Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Pedagojik Formasyon eğitimi aldı. iki bin on yedide sorgulayan deneme eser Kutadgu Belagat'ı yazmaya başladı. iki bin on dokuzda kadın haklarını savunan askeri roman Vasiyet altmış iki seksen dört'ü yazmaya başladı. iki bin bir yılında iki bin yirmi bir yılında kurmuş olduğu e-ticaret mağazasında girişimcilik faaliyetlerini devam ettirmektedir.
Kitabımızın devamında çok güzel bir söz ile ilerliyor. Charles Bukowski'nin sözü. Kölelere asla özgür olacakları kadar ödeme yapmazlar. Hayatta kalmalarına yetecek kadarını verirler ki çalışmaya devam etsinler. Rebat Yolcusu kitabı. Gerçekten insanı inanılmaz derecede büyülüyor. Doktor Wayne Dyer şu şekilde söylemişti. Eğer olaylara bakış açımızı değiştirebilirsek, baktığımız olaylar da değişecektir. Ardından Brian Koslow şu şekilde devam ediyor. Daha fazla kazanmak için daha çok çalışmanız gerektiği yaygın bir düşünce yanlış bir algılamadır. Sonuçta kazancınız eylemlerinizi değil, düşünce tarzınızı değiştirdiğiniz zaman artacaktır, diyor. Ve Caner ERKAN bu şekilde devam ediyor. on dokuzuncu yüzyıl tarım, yirminci yüzyıl sanayi, yirmi birinci yüzyıl tarım çağıdır. on dokuzuncu yüzyıldan beridir tarım çağı ile uğraşan toplum yirmi bir, yirminci yüzyıl eşiğinde fabrikalar kurulunca insanları davet ettiler. Gelin bakın, çamur çökek içinde yevmiye alacağınıza çatı altında korunaklı bir yerlerde çalışıp aylık maaş alacağız dediler. İnsanlar karşı geldi asgari ücrete. Ya bırak biz iyiyiz böyle. Devir yirmi birinci yüzyıl eşiğine doğru geldiğinde herkes fabrikalarda çalışıyordu. yirmi birinci yüzyıl teknoloji çağındayız ve insanlar bırak şimdi e-ticareti, bitcoin, alsat işini, git adam akıllı sigortalı çalışacağın bir fabrika için C V'ni göster, başka bir şeyle uğraşma diyorlar. Ve bunu dedikleri gibi ben hayat okulu okudum diyerekten insanları sanattan, spordan, girişimcilikten vazgeçiriyorlar. Ve eminim ki bu insanlar on yıl sonra fabrikalarda bile çalışamazken çare influencerlar, YouTuber'lar, e-ticaret girişimcileri gibi bu yolda olan insanlar kendilerine güzel bir yol bulacak. Gelişen teknolojiyle artık insan gücü ile çalışmak her geçen gün yok oluyor. Robotlar insanların işini yaparken insanları işe almaya gerek duymuyor fabrikatörler. Neden duysunlar? Ben de olsam ben de gerek duymam. Robotlar varken insan gücüne ne gerek var? Anca beraber, kanca beraber gitmek varken neden bu şekilde böyle çalışıyorlar?
Anca berberler veya benzin pompacıları işsiz kalmaz. Ama ileride saç kesen berber robotlar icat olursa o zaman da berberlere gerek kalmayacak. Şimdi bana yine gülebilirsiniz. Siz kendinizi kurtarın diye bunları söylüyorum. Yenilikçi olun çünkü devir eskisi gibi değil. Ne oldu o anten telefonlarınıza? Telsiz gibi cebimizde taşırdık koca koca. Şimdi ise akıllı telefonlar bileğimizdeki akıllı saatlere girdiler. Diyeceklerim bunlardır. Size Bill Gates'in bir sözünü iletmek istiyorum. İnternet sadece bir diğer satış kanalı değildir. Geleceğin şirketi bir dijital sinir sistemi ile faaliyet gösterecektir. Son olarak kendi sözümü şu şekilde eklemek istiyorum. İnternet gibi bir okyanus varken zaman kaldıracına karşı gelip maaşlı işlere çapa atacak kadar aptal değilim.